Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok kolay ve çok basit harika bir örnek paylaşacağım arkadaşlar. Çok çok şık duruyor. Bebek örgülerinize çok güzel gideceğini düşünüyorum. Onun için şu şekilde bir ipim var. Ören Bayan Star. Ee, şöyle göstereyim. yüz gram üç yüz milim uzunluğunda arkadaşlar. Ona uygun şişlerim üç milim, üç buçuk milimlik şişler. Dilerseniz hemen başlayalım. Birazcık heyecanlıyım. Heyecanımın kusuruna bakmayın arkadaşlarım. Hemen ipimizi, şişlerimizi hazırlayıp beraber başlayalım dilerseniz. Şunu da söyleyeyim. Modelimiz iki ve ikinin katları ile ilerliyor. dört sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok basit bir model yani. Evet arkadaşlarım, şişimi ve ipimi aldım. İki şişimi şu şekilde birleştiriyorum ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilmeklerimizi şu şekilde atıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz ilmek benim için yeterli sizlere gösterebilmem için. Sizler dilerseniz ne örmek isterseniz ona göre iki ve ikinin katlarıyla ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şişimizin tekini çıkartalım. Ben iki sıra haroşa öreceğim. Ondan sonra modele başlayacağız. Sizler de ne dilerseniz lastik yapın, dilerseniz haroşa örün, dilerseniz başka bir model koyabilirsiniz alt tarafına. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar şu şekilde düz olarak örüyorum arkadaşlarım. Sadece bir iki sıra örmemiz yeterli. Bu modele haroşayı daha çok yakıştırdım. O yüzden dibine haroşa yapıyorum arkadaşlar. Son ilmeğimi ters örüyorum. Evet. Bu şekilde. Bir kere daha gidip gelelim. Ondan sonra modelimize başlayalım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olarak yine sıra sonuna kadar örüyorum. Evet, son ilmeğimi örüyorum. Son ilmeklerimi ters olarak örüyorum bu şekilde. Evet, düz tarafa geçmek için bir sıra daha örüyorum. Evet arkadaşlar, bir sıra daha ördüm. Şu şekilde ön yüzümüzde iki sıra haroşa olmuş oldu. Şimdi modelimizin birinci sırası ve ön yüzünden başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Modelimizin ilk sırasında yine aynı şekilde düz olarak sıra sonuna kadar geleceğiz. Bu modelimize ait yani. İlk ilmeği örmeden aldık ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Ve kenar ilmeğimi ters örüyorum. İkinci sırası ve arka yüzdeyiz. Şimdi ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Ters örüyoruz. İpimiz bizden yana. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz arkadaşlar. İkinci sıramız ve arka yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde ters örüyoruz. Modelimizi üçüncü sırada kuruyoruz. Evet, bu şekilde ikinci sıramızı bitirdik. Şu şekilde bir görünüm aldı. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. İlk ilmeğimizi ördükten sonra sıra sonuna kadar burada da ikişer ikişer ilmeklerimizi düz olarak öreceğiz. Bu şekilde. Her iki ilmeğimizi artırma yapmadan düz olarak örüyoruz. Şöyle. Her iki ilmeğimizi artırma yapmadan bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet. Ve son ilmeğimiz, kenar ilmeğimizi ters olarak ördük. Dördüncü ve son sıramızdayız. Arka yöndeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada arkadaşlar bu tarafta e, artırmamızı örmeyeceğiz. Şöyle ilk ilmeğimizi düz örüyoruz. Ondan sonra bakın şuradan şu ilk ilmeği bu şekilde artırma yapmamızın sebebi bu. Her arada bu şekilde düz olarak bir ilmek çıkartacağız. Normal ördüğümüz ilmek ve aradan bir tane ilmek çıkartıyoruz. Başta çıkartmadım çünkü sondan çıkartacağım arkadaşlar. Bu şekilde hem bir ilmek hem de aradan bir ilmek çıkartıyoruz. Hem normal ilmeğimizi örüyoruz, aradan bir ilmek çıkartıyoruz, örüyoruz. Bir tane ilmek örüyoruz, bir tane de aradan bakın hemen üstteki ilmeğimizi bu şekilde çıkartıyoruz. Bir tane düz ilmek örüyoruz, bir tane aradan düz ilmek örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Ve ilmeklerimizi aynı sayıya çıkartıyoruz. Şimdi buradaki bakın ilk başta örmedik çünkü yoksa kenar düz gitmez, böyle artırma olur. Bir taraftan artırıyorsanız bir taraftan artırmayacaksınız arkadaşlar. Son kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Evet, modelimizi bir kere kurduk. Modelimiz kendini ördükçe gösteren bir model. Şimdi bir kere daha kuralım. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Ne yapmıştık? Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Birinci sırası ikinci model ve birinci sıramızdayız. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Gerçekten çok güzel bir model. Ee, ilk başta dedim ya, ben bu modeli gördüğümde bebeklere çok uygun olacağını düşündüm. Gerçi sizler nerede kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bebek yeleklerine, hırkalarına, ceketlerine, şapkalarına çok yakışır. İkinci sırası ve arka yüzdeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu şekilde ipimiz bizden yana. Bu şekilde ters olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Gerçekten çok hızlı ilerleyen bir model. İnşallah beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Son ilmeğimizi de ters ördüm. Ve üçüncü sıramızda yine model kuracağız. Bakın yıldız yıldız oldu az önceki modelimiz. Hemen üst modelin iki sırasını kurunca. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada ne yapıyorduk? Üçüncü sıramızda her iki ilmeğimizi bir örüyoruz. Her iki ilmeğimizi beraber düz olarak örüyoruz. Bu kadar basit arkadaşlarım. Her iki ilmeğimizi beraber örüyoruz. Arada artırmalar yapmıyoruz çünkü dördüncü sırada aradan iplik çıkartarak örüyoruz. Bu şekilde evet sıra sonumuza geldik. Ve kenar ilmeğimi yine ters olarak örüyorum. Evet, dördüncü ve son sıramızdayız. Şu şekilde ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Burada dediğim gibi ilmek çıkartmıyorum. İlk ilmeğimi yine düz örüyorum ve ilmek çıkarmaya başlıyorum. Bu şekilde. Bir ilmek örüyoruz. Bir tane aradan çıkartıyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Bir tane aradan çıkarıyoruz. Bu modelimizi örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımız dahi kolaylıkla yapabilir arkadaşlar. Bu şekilde. Ve son ilmeğimizi çıkarttık. Kenar ilmeğimizi yine ters olarak ördük. Evet arkadaşlar, modelimizi iki defa beraber kurduk. Şimdi sizlere daha önce yapmış olduğum büyük modelimi de göstereyim. Şu şekilde. Bakın çok şık, çok güzel duran bir model. Yıldız yıldız duruyor ve bir de şöyle göstereyim. Şu şekilde mi anlaşılır bilmiyorum. Kabarık duruyor. Çok hoş duruyor yani. Gerçekten bebek yeleklerine çok güzel gider. Hatta bunu iki renkle bir modeli başka renk, bir modeli başka renkte yapıp kullanabilirsiniz. Arka tarafımız bu şekilde. Kenarları çok güzel dümdüz giden bir model. Bakın şurada bir tek hata yapmışım ben e, ya, örerken.
Eğer normal şu anki öğrettiğim gibi yaparsanız dümdüz ve kenarları çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bu tarafı bakın çok güzel örmüşüm. Burada artırmayı unuttuğum için bu şekilde olmuş. Evet arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve videomu e, heyecan yaptım yine, kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.